Evet canlar. Biz deprem korkusuyla kendimizi nasıl sokağa attıysak bakar mısınız halimize? Tabağımız, çanağımız. Ben çıkarken bardak, arabamızda bardağımız bir gün önce kalmışmış. Hani hiç aklıma gelmediydi. Hemen pazar vardı. Pazardan gittik. Biraz bir şeyler aldık. Türkiye'nin biliyorsunuz hani pastanelerinde böyle börekler falan satılıyor. Hemen Ercan'la babam gitti. Valla bir şeyler aldılar. Zeytin aldık. Tabağımız, çanağımız yok yalnız. Şöyle bakın.
Böreklerimiz.
Babam biber yiyor. <laughs> Patatesli börek aldık.
Böreklerimiz var.
Kayseri'ye meşhur bu yağlı neydi adı?
Yağ.
Yağlı. Normal yağlı arkadaşlar. Ercan Bey bakın. Ne yiyorsun?
Ispanaklı patates.
Gözleme, peynirli gözleme. <laughs> Valla böyle işte. Aldıklarımızdan da buraya koyduk. Şimdi afiyetçe yiyoruz. Burada da benim meşhur tüpüm var. Tüpümle de çayımı demleyeceğiz. Hadi bize afiyet olsun.